<clears throat> Selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Artık şu Xayah ve Rakan'ı atmak istiyorum. Sürekli bir teknik aksaklıklar oluyor. Bir şey değil mi? O kadar çok kayıt yaptık ki.
Benim kaydım yeni başladı.
Hani anlattık ya sürekli. Sıkıldım biliyor musun? <laughs> Anlatmaktan. Ama bilmeyen yoktur zaten diye düşünüyorum. Açıklama kısmına yazarım.
Ya öyle deme, benim birçok takipçim şey hani oynamayı şey yapamıyorlar, beceremiyorlar. Yani beceremiyorlar hoş bir tabir olmadı tabii de. Yani karakterleri analiz edemiyorlar. O yüzden oynayamıyorlar iyi bir şekilde.
Hı hı.
Hani biz oynarken en azından nerede ne yaşadık onu görüp analizini edip daha iyi oynamayı sağlıyorlar.
Aynen. Önemli olan o zaten işte. <clears throat>
Mobile Legends'ta oynadığım genç arkadaşlarım var yani.
Nasıl yani?
Ve YouTube'da yorum yapmıştı. Abi şunu nasıl yapıyorsun diye. <laughs> Kullanıcı adını atıyorum ya.
<laughs> Hı hı.
Ekle abi şu oynarız falan yaptım, oynadık bir iki kere.
İyi.
Hoş oluyor ya. Şey yapmayın. Bu videoyu beğenmediyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Hatta hiç sevmediyseniz izlemeyi bırakabilirsiniz veya kötü yorumda bulunabilirsiniz. Yani özgürsünüz yani.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Yani bunu söylemen de çok bir şey değiştirmedi bence ama.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Yani bir şey değişsin diye söylemedim zaten de.
Tamam hadi gidelim. Buradan mı şuradan mı?
Sonuçta biz keyif almak için oynuyoruz.
Plana sadık kal.
Planımız mı vardı?
Oynadıklarımızı da yüklüyoruz.
Bizim hep planımız var.
Aa, sahi mi?
Minyonlar harekete geçti.
Rakan'ın sürekli planı unutması gibisin ya gerçekten.
Rakan mı? Plan mı?
Geri çekil.
Sence bugün nasılım?
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Dal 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 dal. <laughs>
Yapma bak lütfen dalma artık direkt. Ya şuraya saklanır mısın? Bak sinirleniyorum gerçekten. Al işte bak.
Hop yedim.
Niye adamlara yerimizi belli ediyorsun ya?
Onları oyala dedi. Oyalıyorum.
Pes etmeyi bilmediğini söylüyorlar.
Buraya gel ya.
Bunun nesi kötü?
Biz üç kişi burada nasıl kasılacağız bilmiyorum onu da.
Geri çekil.
Bu şerefsiz niye bir tek bana vuruyor ya?
Çünkü sen tanksın. Zaten sana vurması lazım yani.
Alt kule saldırı altında.
Ya niye alta gitmiyor bu kız?
Sence bugün nasılım?
Gerçi kız mı bilmiyorum ama.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
İlk kan döküldü.
Bak.
Takımından biri katledildi.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Geri çekil.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Hadi.
Şaka mı ya bu?
Bir rakibi katletti.
Hanımı yerde bırakma. Al onu.
Bırakmadım. Bırakır mıyım?
Kule saldırı altında.
Helal olsun.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Rica ederim canım. <clears throat> Yani.
Ama ayıp yani yaptı. Flash'ı beni öldürmek için harcaması.
Ben de seni kurtarmak için harcadım ama yetişemedim ya.
Rakip katledildi.
Dans et. Ben
Ay.
Alt kule saldırı altında.
çiçek kabartmak için doğmuşum.
Rakip katledildi.
Geri çekil.
Katledildi.
Canım çok yok, geri çekil.
Artık var.
<laughs> Teşekkürler. Keşke süresini biraz uzatsalar ama <clears throat> Rakan'ın
10, 10
Onları oyala.
seviyesiyle bağlıdır.
saniye var. Dikkat et.
Tamam. Senin seviyen arttıkça bence kalkanın şeyi de artıyordur. Mesela Carmilla'nın öyle.
Kısalıyor kısalıyor. Geri çekil.
<clears throat> Geri çekil. Ay ödüm koptu.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Öleceğim diye.
11 saniye var. Dikkat et.
Keskinliğim bana kazandırıyor. Yakaladım.
Hadi şuna atlasana. Tüh. Neyse. Ya şöyle bir gıdımlık canla kaçıyorlar ya, nefret ediyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Flash olsa keserdim onları da.
Boş ver. Kalsın bakalım şimdilik. Gel.
Rakip katledildi.
Yapma ya.
Onları oyala.
Takımından biri katledildi.
Ah be. Uçta dursaydım skill'i kullanıp sana kaçacaktım.
Hadi hadi.
Skill'in menzili yetmedi.
Hadi. Ya hadi.
Kalkan attı geri.
İnanmıyorum. Oyunun saçmalığına bak.
Kalkan attı, geri çekil.
Bu videoyu izlemen lazım. Oyunun saçmalığını görmen lazım.
Mü kestin? Ne kadar da narinsin.
Yavruş ben seni izledim zaten. Kalkan attı dedim.
Yok yok hayır. Kalkandan bahsetmiyorum. Ben aşağıya çekerken karakterin donmasından bahsediyorum. Bazen oluyor ya öyle.
Ama belki telefon veya internetle de alakalı olabilir.
Yo, MS falan da girmedi.
Rakip katledildi.
Ya bu şimdi Wild Rift Beta ya zaten adı üstünde. Oluyor bazen böyle.
Saldırı altında.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Katledildi.
Benim alışveriş yapmam lazım.
Alt kule saldırı altında.
Beraber gidelim mi? Hem skill'i gösterelim.
Ejder ortaya çıktı.
Rakan kaçar. Rakan kaçar.
Buraya gel. Çalıda değil, gözükmüyor.
Ya biz yan yana yaparken zaten süre kısalıyor direkt.
Rakan kaçar.
Tamam da ben nasıl olduğunu, nasıl birleştiklerini göstermek için zaten şey yapıyorum.
Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim.
Ya hep şov peşindesin ya.
Ya tamam da adamlar zaten bunu görmek için izliyor. <laughs> Ne özelliği var diye izliyor yani.
Ne özelliği var?
Üst kule saldırı altında.
İşte böyle
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle
İşte böyle <laughs> şey
gördüğünüz gibi.
açıklanamaz.
gibi Aykut Elmas'ın nasipte varsa.
Anlatmaya gerek yok. İşte görüyorsunuz.
<laughs> Nasipte varsa.
Aman vermiyor.
Sağ ol kardeş.
Ejder'e saldır.
Gel gel ejdere gidelim.
He, ben size yardım ettim. Sen de bana yardım et diyor.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Biri var orada ama. Bu kuleyi alırdık ya.
Ne olsun?
Başla.
Lan. Hii. Sen niye beni bırakıp gidiyorsun ki?
Takımın ejderi katletti. Rakip katledildi.
Geri gel.
Memiş ya.
Yok ki.
Onları oyala.
O iş bende.
Gitmeseydin hem kuleyi alırdık hem diğerini alırdık. Şimdi arkadan dolanıp gelecek o.
Hop.
Bensiz saldırma.
Onları oyala.
O iş bende.
Kule yerle bir oldu.
Al onu. Şükür.
Bir rakibi katletti. Durdurulamıyor.
Bak işte bunu yapmamız gerekiyor.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Şimdi mantığı anladın mı?
Seriye bağladı.
Ya ben anlamam ya. Plan neydi?
<laughs> Ya. <laughs> Senin telefonumu Rakan diye kaydetmem peki. <laughs>
Yok. Eflatun kont olarak iyi.
Onları oyala.
Yok daha değiştirmedim de ama düşünmedim de değil yani.
Gerey.
Kaç.
Lo geri geri.
Kaç kaç.
Yakaladım.
Gel şuraya pusu atalım mı? Ya da neyse. Şuraya atabiliriz.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Gittiler sanırım.
Alt kule saldırı altında.
Buradalar. Saldır saldır.
Ezip geçiyor.
Biri daha geliyor arkadan, kaç.
Rakip katledildi.
Ya. <laughs>
Her geçen gün daha da yakışıklı.
Master iyiymiş.
Takımın vadinin alametini katletti.
Kanka bir yerinde dur da skillim denk gelmiyor.
Ben bir memiş yiyorum, ölme.
Ne kadar da narinsin.
Tamam. Hı. Ne kadar da narinsin.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Ya hak.
Kendini aştı. Aman vermiyor.
Ben ultisini pek sevmedim bu arada.
Görmez miyim?
Kimin?
Xayah'ın.
Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı
Yani bence daha güçlü bir
Zayıf mı?
kelimeleriyle açıklanamaz.
ulti yapılabilirdi.
Durdurulamıyor.
Hadi gücümüzü gösterelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel. Orman destek yapmamız lazım.
Alışveriş yapalım. Tamam, alışveriş yapalım. Aldılar zaten şeyi.
Ezip geçiyor.
Şunları da iteklesek.
Destan yazdı.
Bu kuleyi bile alırız ha.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun. Yakaladım.
Tüh ya, yetişemedim.
Gücümüzü gösterelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geri gel.
Topuk.
Yakaladım.
Topuk.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Bunun ultisi çok kötü bak mesela. Yalnız kalkanın bayağı işe yaradı ha.
Şu Memiş'e.
Sen? Bırakayım sana.
Destan yazdı.
Yemedim ben de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Alışveriş yapalım bir şurada.
Onları oyala.
Gel.
O iş bende.
Gelsene.
Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim. Onları oyala.
Kaç kişi gelmiş ya.
O iş bende.
Xayah'ın alışveriş yapınca ne olacak ki ben bunu hak ettim demesi de efsane.
Biri katledildi.
Altı itekleyelim mi biz? <clears throat>
Davay.
Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Tamam.
Ejder ortaya çıktı.
Dal.
Rakip katledildi.
Helal. Güzel al.
2'de 2.
Bir daha. Bunu da alırız.
Rakip katledildi.
Ya minyon yokmuş. Minyon gel gel. Ölme ne olur.
Destan yazdı. Kendini aştı.
Ortalığı karıştırdım, kaçtım.
Farkındayım. Teşekkür ederim. Sen can yenile gel bence.
Onları oyala.
O iş bende.
Kuleyi alalım ya.
Görmez miyim?
Alırız canım kuleyi zaten.
Takımın ejderi katletti.
Helal.
Hatta diğerini de alabiliriz.
<clears throat> Bence de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yasuo alıyor çünkü.
Hı hı. Direkt kuleye ateş etsen daha iyi.
Seriye bağladı.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Saldır.
Destan yazdı.
Hadi.
Aa, havada öldüm.
Buraya kadar.
Ya nasıl almadı onu?
Bağladı.
Destan yazdı.
E hadi artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Oh, geliyorum, beraber döneriz. <clears throat>
Okey.
Destan yazdı.
Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim.
Rakip teslim oldu.
Bayağı iyiydi ya yukarı. Gel gel şey yukarı gidelim. Aslında güzeldi. Oha ne ara? <laughs> İnanmıyorum.
Teslim oldular.
Ha teslim mi oldular?
Hı hı.
Güzel. Eline sağlık.
Hmm. Afiyet olsun.
Terfi etmek için bir oyunum kalmış.
Ben bilmiyorum ya. 8'e 5 kala falan çıkmam lazım işte.